Bu sabah günlük gazetelere bakanlar ya da internete girip de günlük gazeteleri görenler gözlerine inanamadılar. Gerçi geçmişte de benzer olaylar yaşanmıştı ama gözlerine inanamadılar. Çünkü iktidarın en yeminli yandaşı yayın organlarından biri Yeni Şafak gazetesi şöyle bir manşet attı. Faiz arttı, üretim düştü, sanayi duruyor, döviz yükseldi, enflasyon azdı diye. Şimdi o Yeni Şafak logosunu kaldır oradan. Sözcü gazetesi, Nefes gazetesi, Korkusuz gazetesi, Cumhuriyet, Evrensel, işte Bir Gün filan zannedebilirsin. Gerçi hurufattan ve renklerden o <laughs> gazeteler olmadığı anlaşılıyor ama Yeni Şafak nereden esti de böyle iktidarın ekonomi politikalarına vuran bir manşet attı dedirttiler. Gerçi iktidarın ekonomi politikalarına vurmuyor tabii orada. Mehmet Şimşek'e vuruyor. Hatta Özgür Özel'in tabiriyle odunla vuruyor. Öyle dedi Özgür Özel bugün. Odunla dövmüşler dedi. Hatta şöyle de bir espri yaptı. Hani parti içi tartışmalar ya da çalkantılar filan gibi bir tartışmayı izlemekten zevk alanlar varsa bizi bıraktılar artık AKP içine baksınlar. Orası daha keyifli, daha eğlenceli filan diye de eğlendi biraz. Şimdi bakın Yeni Şafak gazetesinde manşetten verilen bu haberde Cabir Turgut imzası var. Turgut imzası var. Şimdi bakın Cabir Turgut imzalı haberde diyor ki ekonomi politikasında 2 yıl önce yaşanan keskin makas değişimi, 2 yıl önce dediği 28 Mayıs 2023'te yapılan parlamento seçiminin sonrasında, düzeltiyorum, Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonrasında parlamentonun da seçimi 14 Mayıs'ta yapılmıştı. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu sonrasında Mehmet Şimşek'in getirilmesiyle ekonomide bir makas değişikliği ya da bir rota değişikliği yaşandı. Ne dedi? İşte bundan sonra rasyonel politikalara yöneleceğiz filan dedi Mehmet Şimşek. Diyor ki Yeni Şafak, Türkiye'yi yüksek faiz sarmalına çekti bu politikalar diyor. Biz ne güzel düşürüyorduk faizleri diyor. Bu Mehmet Şimşek denen adam geldi, yüksek faiz sarmalına soktu Türkiye'yi diyor. İş dünyasının bir numaralı sorunu haline gelen yüksek faiz yükü ve finansman sıkıntısı nedeniyle üretim düştü, sanayide çarklar durma noktasına geldi. Aslında Yeni Şafak gazetesi ne yaptığının farkında mı bilmiyorum ama ekonomideki çok önemli sorunları da gözler önüne sermiş ve muhaliflerin yıllardır söyledikleri şeyleri aynı muhalifler gibi dillendirmeye başlamış. Şimdi bilmeyen, Türkiye'yi bilmeyen birisi zanneder ki Yeni Şafak muhalif bir gazete, muhalefet partilerine destek veren bir gazete ve iktidarın iktisat politikalarını eleştiriyor. Peki iktidarın iktisat politikalarını kim saptıyor? Bir tane baş ekonomist var bildiğimiz kadarıyla. Ben ekonomistim.
diyen şahsım Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi ona vuramadığı için Mehmet Şimşek'e vurmayı tercih ediyor. Hadi ona vursana. De ki bu ne biçim iktidar filan desene bakayım ne yapıyorlar Yeni Şafak'a ertesi sabah ya da bu manşeti gördüğü anda. Ya da aklıma başka olasılıklar geliyor. Mehmet Şimşek'ten kurtulmak ve bütün bu başarısızlıkların faturasını Mehmet Şimşek'e yıkmak isteyen bir takım saray çevreleri Yeni Şafak'a bu manşeti attırıyorlar. Şimdi bu ekranda gördüğünüz şahsın bu beşuş çehresiyle gülümseyen, sırıtan diyelim zat-ı muhteremin fotoğrafı nereden çıktı diyeceksiniz. Bu sırıtan adam. <laughs> Şimdi bu eski Hazine ve Maliye Bakanı, hatırlıyorsunuz. Acayip bir mektup yazdıydı. 24 saat mektubun varlığından bile yandaş medya, hatta daha uzun süre 3 gün galiba mektubun varlığını bile kabul etmemişlerdi. İstifa edip gitmişti ama giderken de parmak sallamıştı. At izi it izine karışıyor falan gibi böyle enteresan cümleler de kullanmıştı. Deniliyor ki bu Yeni Şafak'ın manşetinin arkasında tekrardan o koltuğa gelmek isteyen damat Berat Albayrak mı var? Onun taraftarları mı var? Şimdi hatırlayın, Yeni Şafak böylesine bir manşeti, buna benzer bir manşeti geçmişte de atmıştı. Ne zaman atmıştı? Hatırlayalım. 2021 senesinde. 2021 senesinde o günlerde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başında Naci Ağbal isimli bir beyefendi var. Onun faiz politikalarını eleştiren ve zehir zemberek bir suçlamada bulunan, bu operasyonu kim çekti gibi bir manşet atan bir gazete Yeni Şafak. Peki o manşetin arkasında kimin imzası vardı? Yeni Şafak gazetesi yazarlarından Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu. Ve hatırlayın ne olmuştu? O manşetin ardından Naci Ağbal'a buyur git dediler. Şahap Kavcıoğlu'nu başkan olarak Merkez Bankası'nın başına getirdiler. Ne zamana kadar? Mehmet Şimşek gelip de Mehmet Şimşek'le beraber Hafize Gaye Erkan isimli bir hanımefendi de işte bu Amerika'dan falan filan apar topar getirdiler. Hafize Gaye Erkan getirilene kadar. Şahap Kavcıoğlu'nun ömrü 2 sene sürdü. 2021'den 2023'e kadar. 2023'te de biliyorsunuz Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek ikilisi geldiler. Şimdi de Hafize Gaye Erkan'ı da gönderdiler biliyorsunuz. Şimdi de Fatih Karahan Merkez Bankası'nın başında. Dönelim Yeni Şafak'ın bugünkü manşetine. İflaslar katlandı diyor. Yani ekonomi öyle kötü bir halde ki diyor. Ama şu notta diyor. Mehmet Şimşek yüzünden ve yüksek faiz politikası yüzünden. Yani faizden dolayı bütün herkes işte her boyutta işletmeler iflas ediyor diyor. Bankalar kârda ama üretici zararda diyor. Bankalar kârlarını katladı, evet doğru. Üretici zarara girdi. Sanayici, tüccar, esnaf, çiftçi, girişimci bankaların kapısından içeri adım atamıyor diyor bu yüksek faizden dolayı. Borsadaki şirketler zora girdi. Bakın ara başlıklardan okuyorum. Altını da doldurmuşlar. Faiz arttı, tablo tersine döndü. Tersi derken 2023 öncesinden bahsediyor. 2023 Mayıs öncesinden. Ekonomik büyüme zayıfladı. Yüksek faize rağmen hedefinin halen tutturulamadığı enflasyon etkisiyle orta ve dar gelir gruplarının alım gücü azaldı. Dolar kurunun değeri 2 yılda %87 oranında artarak 40 lira eşiğine geldi. Bütün bunları Mehmet Şimşek yapmış. Kaynaklar yatırıma değil faizciye gidiyor. Hemen bir anda yüksek faize karşı hale geldi. Koskoca Cumhurbaşkanı her şeye kadir, her şeyi yönetiyor. İstediğini istediği anda oradan alıyor, oraya koyuyor filan. 2 senedir niye göz yumuyor o zaman bunlara? Ey Yeni Şafakçılar! O durduğunuz yerden, o manşetleri attığınız yerden bu millet o kadar salak mı görünüyor? He? Biz de yedik bu numarayı, bu oyunu sanki. 2 senedir, yani Mayıs 2023'ten beri bunca büyük bir felaket yaşatıyor Mehmet Şimşek bu memlekete. Ama koskoca Recep Erdoğan bunlara göz yumuyor, öyle mi? Salak mıyız biz? Sonra devam ediyor. İmalatta kan kaybı sürüyor. Mayıs 2025'te 0.5 puanla sınırlı bir artış göstererek %75.1 oranında gelen veri imalatta kan kaybının sürdüğüne işaret ediyor. Sanayicinin, vatandaşın ve hazinenin faiz yükü arttı. Yani nihayet vatandaşı hatırlamışlar son paragrafta. Merkezin korktuğu başına geldi falan diyor. Bir yığın olumsuz veriyi alt alta sıralamış Yeni Şafak ve oradan Mehmet Şimşek'e vuruyor. Şimdi tabii bu vuruşların ya da Özgür Özel'in tabiriyle odunla atılan dayağın etkisi ne olur bilemem. Merkez Bankası Başkanı'nı mı değiştirirler? Bilmem işte Mehmet Şimşek gidici deniyor, istifasını istiyor da kabul etmiyor Recep Bey falan deniyor. O mu gider bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Bütün bu olup bitenlerin Mehmet Şimşek'in de <laughs> iradesinin dışında gerçekleştiğini biliyoruz. Şimdi Mehmet Şimşek'i savunmak için söylemiyorum. Mehmet Şimşek iktidarın çok önemli pozisyonlarındaki pek çok insan gibi bu memlekete ağır bir hasar veren ekibin bir parçası. Ama şunu da unutmamak lazım.
Ve hey efendiler, 19 Mart darbesinin kararını Mehmet Şimşek mi aldı? O darbeden sonra ilk verilere göre, şu anki verilere göre 60 milyar dolar küsur rezervin yakılmasına o mu neden oldu? Bir gecede alın Ekrem'i, iptal edin diplomasını, toplayın İBB bürokratlarını, yargıya bilmem işte vuralım balyozu filan diye Mehmet Şimşek mi alıyor bu kararları? Sarayda bir yerlerde Recep Bey'le şürekası alıyorlar. Yani bunların faturasını ve bunun yol açtığı hasarın faturasını Mehmet Şimşek'e mi kesiyorsunuz? Bu kadar mı salak gözüküyor millet orada? Ve bir şeyi unutuyor Yeni Şafakçılar. Bütün bu saydığınız olumsuzlukların esas faturasını kim ödüyor? 10 milyonlarca masum sıradan insan ödüyor. Sanayiciye ne oluyor? Sanayici alt tarafı yeni fabrika açamıyordur, yeni yatırım yapamıyordur, bilmem ne yapamıyordur. Bankacıya ne oluyor? Bankacı bak karlarını katlıyor. Sanayiciler de karlarını katlıyor. En fazla çok sıkıya geliyor. İşçi atıyorlar yüzlerle, binlerle. Yine kendilerini kurtarıyorlar. Zaten çok baba sanayiciler, çok büyük yatırımcılar falan bütün servetlerini yüz milyarlarca dolar, bak abartmıyorum, yüz milyarlarca doları yurt dışına kaçırdılar. İsim vermeyeyim şimdi, herkes biliyor zaten. Amerika'ya, İngiltere'ye, oraya filan kaçırdılar. Esas para babaları, yani çok zarar görüyor, bitti, yandı filan dediğiniz insanlar zaten servetlerini kaçırdılar. Var olanlar da kar ederek devam ediyorlar. Yani karları azalmamış ama çok artmamış ama kar ederek devam ediyorlar. Olan işçiye, emekçiye, emekliye, memura oluyor. Dar gelirli insanlar oluyor. Bakın pazar günü Evrensel Gazetesi manşetten çok önemli bir haber verdi. Borç yiğidin prangasıdır başlığıyla bir haber yaptı Evrensel Gazetesi. Orada ne diyor biliyor musunuz? Hükümet hafta sonunda sıkı para politikasına devam dedi ama sıkılan şey emekçinin ümüğü oluyor. Alım gücü düşüyor, borçlar tam tersine yükseliyor demiş. Bakın borç manzarasını nasıl anlatmış. Vatandaşlardan görüşler almışlar. Mesela birisi diyor ki 45 bin lira olan borcumu döndüre döndüre ödemeye çalıştığım için toplam ödediğim borç 100 bin liraya yaklaştı. Mesela kredi kartı borçları öyle. Geliyor ya işte minimum şu kadar ödeyin diye. Sen o kadar minimumu ödediğin müddetçe zaten daha çok batıyorsun batağa. Bilen bilir onu. 100 bin liraya yaklaştı. Hanıma da kart çıkarttık. Onun kartla ihtiyaçları ödüyoruz. Benim kartla borç ödüyoruz.
Zaten düzenli ödeyemediğin zaman nakit çekme hakkını filan da kısıtlıyorlar. Harcama hakkını da kısıtlıyorlar. İyice köşeye sıkıştırıyorlar seni, kredi kartı mağdurları için söylüyorum. İki çocuğum var diyor bir başkası. Okul harçlığı vermem lazım. Bazen bakkala gidip alışveriş yapmadan kredi kartından çekim yaptırıyorum. %10 komisyonla karşılığında nakit para alıp çocuklara veriyorum demiş. Bakın vatandaş günlük hayatını nasıl çevirmeye çalışıyor. Sıkı durun, tekrar okuyorum. Çocuğa harçlık verebilmek için bakkala gidiyorum diyor. Alışveriş yapmadan kredi kartımdan çekim yaptırıyorum. %10 komisyonla karşılığında nakit para alıp çocuklara veriyorum. Bakkala borçlanıyor kredi kartı üzerinde. Ve borç tablosu. Toplam kredi tutarı 17.6 trilyon, bir yılda %39 artmış. İnsanlar kredi çekerek, yani borç alarak yaşamaya daha fazla devam ediyorlar. İhtiyaç kredileri 1.55 trilyona ulaşmış. Takipteki borçlar 351 milyar. Takipteki borçlar 351 milyara ulaşmış. Ve bankadan ilk çeyrekte, bu yılın ilk çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart'ta net karları 216 milyara ulaşmış. %35 artmış. Yani resmi tefecilik. Öylesine yüksek faizlerle borçlandırıyorlar ki insanları, özellikle kredi kartları ve işte ihtiyaç kredileri, bireysel krediler üzerinden bankalar para içinde yüzüyor. 216 milyar lira ilk çeyrekten bahsediyor. Büyük bir felaket ve facia tablosundan bahsediyor. Facia, felaket tablosu, kıyamet tablosundan bahsediyoruz. Şimdi bunları yaratan ne Mehmet Şimşek'in kendisi, evet Mehmet Şimşek de böylesine bir ekonominin mimarlarından filan ama hani kalkıp da Yeni Şafak'ın manşetinden Mehmet Şimşek'i sadece sorumlu tutmaya çalışmak, meseleyi başka yerden ya da dikkatleri başka yerden uzaklaştırmak anlamına gelir. Ben ekonomistim ya, bir defa onu söyleyeyim. Ben Aksaray'daki İktisadi Ticari İlimler Akademisi'ni bitirdim filan diyen ve her şeye karar verme hakkını kendisinde gören, çünkü o hakkı, o yetkiyi almış olan şahsıma ait. Gelip onu şey yapacaksınız, eleştireceksiniz.
Mehmet Şimşek'i dövün tabii isterseniz. Bizi hiç ilgilendirmez. Mehmet Şimşek o hani tırnak içinde dayaktan bahsediyorum. Şiddetten <laughs> bahsetmiyorum tabii. Odunla dövmekten bahsetmiyorum. İstediğiniz kadar dövün. Umurumuzda bile değil. Ama hani esas vurulacak ya da esas eleştirilecek yeri de temizlemek adına yapmayın. Şimdi evet, merak ediyoruz. Demin dediğim gibi bakalım sonunda ne olacak? Mehmet Şimşek'in kellesi mi gider? Fatih Karahan mıydı Merkez Bankası Başkanı? Onun kellesi mi gider? Başka bir Şahap Kavcıoğlu gibi yerine birini mi getirirler? Damat lacilerini hazırlamış mıdır böyle tekrardan bakanlık koltuğuna oturmak üzere, onları bilemeyiz. Onlar kulisleri takip eden arkadaşlarımızın uzmanlık alanı. 3 gün sonra 3 vakte kadar anlaşılır bunlar. Ama ortada kolektif olarak bugünkü başarısız, beceriksiz, basiretsiz rejim tarafından batırılmış, çökertilmiş bir ekonomi var. Öyle Yeni Şafak'ın arada bir attığı böyle klik tartışmaları bilmem nelerin eseri falan olduğu anlaşılan, kişisel hesaplar, böyle grupsal hesaplar olduğu anlaşılan manşetlerle falan çözülecek iş değil bu. Darbeyi yaparken düşünecektiniz. Yargıyı bu hale getirirken düşünecektiniz. Ülkeyi bu kadar borçlandırırken düşünecektiniz. Bir de yine bu fasıldan açılmışken şu söylemleri de eleştirmeden edemeyeceğim. Efendim işte bilmem hukuk, adalet bu durumdayken dışarıdan yatırım gelmezmiş de bilmem dış yatırımcı korkarmış da filan. Alakası yok. Alakası yok. Bu çok klasik ve yalan bir söylem. Yatırımcı ülkede hukukun, adaletin olmasıyla filan ilgilenmez. Yatırımcı ne zaman neresinden girer, ne nitelikte bir yatırım yapar, vurur kaçarım. Onun derdindedir, parasının derdindedir. Hiçbir yatırımcı aman Türkiye'de ne kadar hukuk varmış, ne kadar adalet varmış, ne kadar siyasi istikrar varmış diye hesap yapmaz. Ha en fazla şu yapar. Hani Türkiye'de çok büyük sanayi tesisleri kurmak, fabrikalar kurmak üzere gelecek olan adam tabii ki böyle bir memlekette olmaz. Çünkü malına, mülküne el koyulacağı endişesini taşır. Ama yatırımcı diye genel bir başlık atarsanız o yanlış. Yatırımcı bal gibi de gelir, parasını da burada kazanır, borsada mı, rulette mi, neyse, faizde mi, şunda mı, bunda mı, bonoda mı, tahvilde mi, onu vurur, alır cebine kaçar gider. Yatırımcı bal gibi de gelir. Hiç kimsenin umurunda değil. Ekrem İmamoğlu'nun serbest kalması, Can Atalay'ın milletvekili olması, Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi, Zafer Arapkirli'nin rahatça gazetecilik yapabilmesi falan hiçbir batılı sermayedarın patronun da umurunda bile değil. Mışıl mışıl uyuyorlar her gece rahat rahat. Onu da hiçbir şekilde unutmayın diye bu faslı da kapatalım. Gelin şimdi gazetelere bir bakalım. Ondan sonra devam edelim diğer başlıklarla.